Bugün ne yiyeceğiz?
Allah belanı versin.
Arkadaşlar anlat bakayım, bugün ne yiyeceğiz gerçekten?
Bugün tavada börek yiyeceğiz arkadaşlar.
Neli yapacağız?
Malı.
Adamlara malum mu olacak?
Gerizekalı göstermeyeceğiz mi? Pastırmalı, kaşarlı tavada börek yapacağız arkadaşlar.
Yanma. Pastırmalı, kaşarlı, domatesli, biberli börek yapacağız. Arkadaş Japon balığıyla aynı kriterlere sahip olduğu için.
Ne kadar terbiyesiz.
Ufaktan hazırlıklarımıza başlayalım. Ben executive şefim, yani halkın bildiği literatürde baş aşçı. Bu arkadaşımız da komis şef. Yani sizin bildiğiniz üzere mutfak komisi. Bu gerçekten böyle bu arada. Malzememizi tanıtır mısınız sayın çırağım?
Bir adet yufka, domates, 2 paket pastırma,
Biber. Paket var, paket var. Gramaj söyle, geri zekalı.
134 gram, rahatladın mı? Ve yaklaşık 100 gram rendelenmiş kaşar. Bunun gibi. <laughs> Buraya bıçağımı takarım ki bana el şakası yaptığında ben de sallarım, anladın mı? Ben korktum. <laughs> Şuraya falan girebilir miyim ki ben? Nereye saklanacağız? Sana o zaman şimdi gideceğim bir tane yeniçeri kıyafet. Bundan sonraki videolara öyle giriyorsun.
Almazsan şerefsizsin.
Tamam, bundan sonra yeniçeri kıyafetiyle giriyorsun videolara. Kılıcın da bu olacak. Hangi seferden almıştın o kılıcı?
İkinci varna da al.
Artık videoya mı girsek gerçekten?
Neyse abi girsen.
Gerçekten iğrenç bir insansın sen.
Evet.
Şimdi.
O zaman yufkalarımızı sayın komis şefim açalım. Şimdi önce tavayı yağlamamız lazım. Arkadaşlar tavamıza bir kaşık kadar yağ aldık. Bu yufkamızı tavaya alıyoruz. Tava boyutunda kesmeye gerek yok. Bunu çünkü en üstünde kapak gibi kapatacağız kalan, dışarıda kalan kısmını da. Ufaktan bir sosumuzu hazırlayalım size. Arkadaşlar sosumuz için bir yumurta, 1,5 çay bardağı kadar süt. Şu bir, şu da buçuk. Benim elim terazi gibidir, hiç şaşmaz. Sıvı yağ ve tuz. Teşekkür ederim çırak. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce çırpmak gerekiyor. Böreğimizin sosu hazır. Buraya yufka katmanlarından bir kat daha istiyorum.
Tabii.
Düzgün serilmiş olsa sevinirim gerizekalı çırak. Şimdi sosumuzdan bir miktar dökeceğiz. Şöyle eşit olarak dağıtarak her tarafına. Tabii sizin eliniz benimki kadar şey olmayabilir. Biraz dengesiz dağıtabilirsiniz. Bu yani yılların yeteneği.
Şöyle çeviremezler yani.
Yufka alalım üzerine.
Hani eşit dağılması için şöyle çeviremez değil mi?
Uzatma yufka alalım üzerine. Ser koçum. Arkadaşlar şimdi malzemelerimizi doğramaya geçiyoruz. Burada pastırmalarımız var. Sanırsam sizin de 100 gram kullanmanız kafi gelecek. Lütfen hoca. Pastırmalarımız hazır. Önceden yıkadığımız biberlerimizi. Şimdi domateslerimizi hazırlayıp domatesi biraz az kullanacağız. Suyunu sıkarak koyacağız. Bütün malzemelerimizi hazırladık. Sayın komis şefim, bunları içine serer miyiz?
Tabii ki.
Ver coşkuyu, ver. Ver. Düzgün ser yavrum. Aferin. Yeter. Aferin çocuğum. Domatesin biraz şöyle suyunu alalım. Böreği sulandırmasını istemiyoruz. Al yavrum şunu da göğüşle.
Bunu Göktuğ şefim yapar nasılsa halletsin. Göktuğ şefim halletsin.
Yoktu komis şefim hallet.
Canım benim. Hakikaten çok güzel göründü ha.
Hı. Al yavrum kaşarını da ver çocuğum. Göğüşle göğüşle.
Birazcık dağıttım mı bence gayet güzel oldu.
Allah'ın amatörleri gelip burada şov yapıyor ya.
Ama tamam.
Dur yavrum, kapanmadı evladım.
Böyle benim yaydığım gibi eşit yaymaya çalışırsınız değil mi? Beceremezseniz böyle yaparsınız. Yani bir kat daha verelim, sonra İstiklal Marşı kapanır. Serelim onları, serelim. Şu fazlalık. Yaptığımız sos tam geldi bu arada. Oğlum buraya alma oraya.
Önce şöyle yaparım.
Anamızın bohçası gibi kapatıp çok sıkıştırmadan. Hoca kayıt dışı. Yalnız güzel oldu ha. Bunu bir de böyle paneleyip kızartacaksın. Ortasında bir çubuk kaşar.
Ya sen acayip adamsın ya. Aferin lan.
Arkadaşlar bu böyle kısık ateşte 15-20 dakika civarı pişecek. Tabii bunun yarı süresinde bunu ters yüz edeceğiz. Böyle kısık ateşte yavaş pişirmemiz lazım ki içindeki sosla hamur özleşsin, pişsin, içindeki kaşar erisin. O yüzden kısık ateşte biraz uzun süre pişiriyoruz.
Şimdi yavaştan altını çevirmemiz gerekiyor bunun. Ama önce bir kontrol etmemiz lazım. Altı yeterince kıtırlığa ulaştıysa. Ulaşmış. Şöyle size de göstereyim. Şöyle biraz daha yani tam böyle çıtır çıtır olana kadar.
Ama arkadaşlar bu arada kalan yufkalarımızı böyle doğradık. Bunları kızartarak, baharatlayarak değerlendirebilirsiniz. Size göstermek için şimdi biz yapacağız.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. O sırada artık çevireyim diyorum ben.
Şimdi nasıl çevireceğimizi gösteriyor arkadaşlar. Kapatıyoruz onu. Tekrar ufak bir yağlamamız lazım.
Mükemmel.
Göktuğ şefim tabağıyla kaydırarak yak. Arkadaşlar bu çok güzel bir börek oluyor. Tam da 4 kişiye fazla fazla ideal. Sesi duyuyorsunuz.
Bunlar mutluluğun sesi.
O pişerken biz tekrar yufkalarımıza gelelim. Bunları azıcık daha kızarttıktan sonra biz bunları baharatlayacağız. Bu bizim yufkalarımız kızardı, gayet güzel. Bunları şimdi küvete alacağız. Şimdi arkadaşlar bunu biraz çeşnilendireceğiz. Tabii ki öncelikle hafif tuzumuzu alıyoruz. Şöyle. Ondan sonra biraz vegeta atacağız. Tabii ki kızartmaların olmazsa olmazı.
Kaju. Biraz sarımsak tuzla.
Atacağım koçum. Hafif bir RHA vermesi için kişniş. Şimdi bunu karıştıracağız. Beğendiniz mi Uygun Bey? Hemen çaktırmadan.
Gayet başarılı. Helal lan. Hiç aklıma gelmemişti ha.
Harbi güzel olmuş ama.
Hakikaten iyi olmuş abi. Ne yapsak maç geceleri bunlardan mı yapsak?
Şöyle bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Birazcık daha var.
Hocam ben şimdi rahat rahat ye. Şimdi arkadaşlar tam 25 dakika bekledik. 25 dakika tam istediğimiz kıvama geldi alt üstü. Servis edeceğiz.
O zaman artık bunu devirelim değil mi arkadaşlar?
Artık vakti geldi.
Bence de.
Hadi. Hadi. Ne güzel pişmiş. Ne aşallah, ne aşallah. Sayın çırağım, bıçağımı alabilir miyim?
Ben diyorum ki bunu artık bununla bir keselim.
Ya hak.
Mesela ben burada haydır Allah, sen oradan haktır Allah.
Tamam.
Şaka yaptım, bu kesme geri zekalı.
He. Arkadaşlar şimdi biz 4 kişi olduğumuz için 4'e bölüyorum. Şuna bir bakar mısınız? Arkadaşlar böyle daha çok tarifler çekeceğiz. Zaman zaman sizlerle bir düzenimiz yok şu an. Böyle keyfimize göre takılıyoruz. Bu güzel lezzetten mahrum kalmamak için bekliyoruz.
Bizi takip edin. Ama bize abone olun.
Bye. Bize basın.
Bize basın ha, bize basın güzel.
Abone ol tuşuna basın.
Tamam, bye. Hadi yek.